Arkadaşlar ikinci bölüme geçtim. İlk sorumuz şöyle. E, kovanın içindeki su miktarı litre cinsinden kovanın altında belirtilmiş. Önce miktarı bulalım. E, burada arkadaşlar önce altının ikinci kuvveti otuz altı olarak buluyoruz. dörde bölüyoruz. Daha sonra iki ile de üçü çarpıyoruz. Sonuca ulaşmış olacağız. otuz altıyı dörde bölerseniz dokuz olur. dokuzda da altıyı toplarsanız toplam on beş litrelik bir e, suyunuz vardır. E, sorunun finalinde her biri üç litrelik şişelere konsun istiyor. Ve şişe sayısı ne kadardır diyor. Arkadaşlar on beş litrelik suyunuzu üç litrelik beş tane şişeye koyabilirsiniz. onuncu soru. E, iki çubuğun uzunlukları şekil üzerinde gösterilmiş. E, bunların farkını istiyor. Yine işlem önceliği söz konusu. Birinci çubuğumuzun uzunluğu arkadaşlar altı çarpı iki on iki. on iki ile otuz yediyi toplayacağım. Bunun sonucu arkadaşlar elli dokuz olur. İkinci çubuğumuzun boyu yirmi yedi bölü dokuz üç yapar. sekiz üzeri iki arkadaşlar altmış dört yapar. altmış dörtten üç çıktı mı e, kaç kalır? altmış bir kalır. Bunların arasındaki farkı soruyor arkadaşlar. altmış birden <clears throat> e, elli dokuz çıkarsa iki santimlik bir fark olur. Bir daha kontrol edeyim eksiğim var mı diye. E, otuz yedi artı altı kere iki on iki. Evet arkadaşlar eksiğim var. Nerede var? Hemen onu düzelteyim. Şunun sonucu arkadaşlar kırk dokuz yapması lazım. Aşağıdakinde problem var mı? yirmi yediyi dokuza böldüm üç. altmış dörtten üç çıktı altmış bir. Yani altmış birden elli dokuzu değil kırk dokuz çıkartacağız. Dolayısıyla farkımız arkadaşlar on iki olarak bulunmuş olur. on birinci sorumuz. Mavi kartların üstündeki üslü ifadelerin değerlerinin toplamını bulacakmışız. Daha doğrusu toplamı sarı kartların üstündeki üslü ifadelerin değerlerinin toplamına eşitmiş. Tamam. Yani şu ikisinin toplamları birbirine eşit. O zaman sorunun finalinde bize ne diyor? Sarı kartların birinde verilmeyen sayının yerine gelebilecek tüm üslü ifadeleri yazınız diyor. Şimdi önce mavilerden başlayalım. Burası altmış dört, şurası yirmi yedi, şurası yedi, burası da sekiz. Arkadaşlar bunların toplamı doksan bir, doksan sekiz, yüz altıdır. Yukarının verilenlerini şöyle bir toplayalım. beş üzeri iki yirmi beş, on yedi üzeri sıfır bir, dört üzeri üç altmış dört. Bunların toplamı arkadaşlar doksan yapar. A hariç.
Yani şöyle yazalım. A artı doksan diyelim. Şimdi bu gördüğünüz iki ifadenin sonuçları aynıysa biz yüz altıdan doksanı çıkarırsak A'nın değerini kaç olarak buluruz? on altı olarak buluruz. Şimdi bizden on altının tüm üslü ifade gösterimlerini istiyor. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. on altı sayısı en temelde on altı üzeri birdir. Sonra dört üzeri ikidir. Sonra iki üzeri dörttür. Bu kadar. on ikinci sorumuzda tekrarlı çarpımın kuvvetini istiyor. Burada gördüğünüz gibi dört tane dokuz olduğu için yıldızımız dörttür. Ee, üçlerin tekrarlı çarpımı var. Bakıyorum iki, dört, altı. E, altı tane üç var. Zaten kuvvetini belirtmiş görüyorsunuz. Sadece bizden tabanına göstermemizi istiyor. <clears throat> O da üçtür. üç üzeri dördün sonucunu istiyor şimdi bizden. Onun da sonucu arkadaşlar seksen birdir. Devam ediyorum. on üçüncü sorumuzda görselde bir pazarda satılan domates, biber ve limonun birer kilogram fiyatları verilmiş. Domates on dört liraymış. Biber domatesin yarısıymış. Arkadaşlar biber domatesin yarısıysa yedi lirayı yazabiliriz. Limon biberin fiyatından iki lira azmış. Yani beş lira olarak belirtelim. Yukarıdaki ürünlerden birer kilo alan Kemal kilogramları ve fiyatları eşit olan iki tane de kavun almış. Bu alışverişin sonunda da ne kadar harcamış? elli T L harcamış. Buna göre bir kilogram kavunun fiyatı ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar on dört liralık domates aldık. yedi liralık biber aldık. beş liralık da limon aldık. Bir de ne aldık? iki tane kavun aldık. Şöyle iki kavun diyeyim. Bunların hepsine kaç lira ödemişiz? elli T L ödemişiz. O zaman burada arkadaşlar şu gördüğünüz domates, biber ve limonun parasını toplayıp elliden çıkarmamız lazım. E, burası da ne yapıyor? yirmi bir, e, beş daha yirmi altı lira yapar. Şurası yirmi altı lira. elliden yirmi altıyı çıkartıyorum. yirmi dört T L kalır. Bu yirmi dört T L şu gördüğünüz iki kavunun fiyatıdır. Bizden bir kavunu istediği için yirmi dördü ikiye bölüyorum. Sonucumuz on iki T L çıkıyor. Devam ediyorum on dördüncü soruya. Nazlı ve Selim'in aldıkları bisikletler için ödedikleri ödemeler gösterilmiş. Nazlı peşinat olarak iki yüz lira vermiş. Aylık yüz lira taksiti var. Selim üç yüz elli lira peşinat vermiş. yüz elli lira aylık taksiti var. Her ikisinin de peşin ödemelerden sonra ödeyecekleri taksit sayıları birbirine eşittir. Nazlı'nın aldığı bisikletin fiyatı sekiz yüz liraymış. Arkadaşlar burada önce <clears throat> Nazlı'nın peşinatını bir düşelim. sekiz yüzden iki yüz lirayı düşersek altı yüz lira kalır. Bu altı yüz lira taksitli olarak ödenmiştir. altı yüz arkadaşlar yüze bölerseniz Nazlı'nın ödediği taksit sayısı altıdır. Bunu niye buluyorum? Çünkü taksit sayılarımız ne demiş? Bakın eşit demiş. O zaman buradan hareketle biz Selim'in e, bisiklet fiyatını bulabiliriz. Nasıl buluruz? üç yüz elli ile peşinatla yani altı taksitin her taksit yüz elli çarpımını toplayabiliriz. üç yüz elli ile arkadaşlar altı ile yüz elliyi çarparsanız dokuz yüz yapar. Toplarsanız Selim'in bisikletinin bin iki yüz elli T L olduğunu bulursunuz. Bu bölümün son sorusu arkadaşlar. Bir tiyatro salonunda bulunan kadın seyirci sayısı erkek seyirci sayısının dört katıdır. yetmiş seyirci varsa toplamda kadın seyirci sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar burada kadın ve erkeği şöyle kat cinsinden yazalım. Kadınlar erkeklerin dört katıysa erkekler bir kattır. Kadınlar dört kattır. Bunların toplamı arkadaşlar beş kat yapar. Bu beş katında karşılığı yetmiş kişidir. O zaman biz yetmişi beşe bölersek on dört buluruz. Bu on dört nedir arkadaşlar? Bir kattır. Yani kimin sayısıdır bu? Erkeklerin sayısıdır. Benden istediği kadın seyirci olduğu için yetmişten on dördü çıkarırsanız elli altı kadın seyirci bulursunuz. Ya da dört ile de on dördü çarpabilirdiniz. İkinci bölüm.